Herkese selam. Bir danışanım bir mesaj göndermiş bana. Bu mesajında da bazı cümleleri çok söylediğini ve bunu nasıl hayatında işte hangi yere koyacağını, hangi açıdan bakması gerektiğiyle ilgili birkaç bir şey sormuş. Şimdi hem onun söylemiş olduğu, göndermiş olduğu cümleleri size okuyacağım ve bu şekilde sizin de bilginiz olsun istiyorum. Şimdi söylediği sözlerden biri, ben zaten şanssız biriyim. Bu genelde kişinin çocuklukta veya işte geçmişte, geçmiş karmalarında da yaşadığı olumsuz deneyimlerden sonra şans bana gelmez inancıyla aslında yerleşmiş olabilir. Kişi bu sözü tekrarladıkça zaten evren ona bu titreşimi gönderir ve bu şekilde olan olayları gönderir. Kişi buradan bunu alır aslına bakarsınız. Diğer söylediği şey de kimseye güvenemiyorum demiş. Yani kimseye güven olmuyor. Bu sözü çok tekrarlıyorum. Bazen kendime bile kaygılı ve güvensiz oluyorum demiş. Şimdi bu da yine geçmiş yaşamlarda veya geçmiş anlarda, çocuklukta ihanet, terk edilme veya kırgınlık deneyimlerinin sonucu aslında almış olduğunuz duygular diyebilirim. Kişi burada aslında kendine bir duvar örüyor ve o duvarın arkasında kalıyor ki çünkü tekrar incinmek olmasın hayatımda diye. <laughs> Ve sonra şöyle demiş. Ben galiba her şeyi olumsuz tarafından görüyorum. Ben yapamam çünkü demiş ve ben yapamam kısmını da çok söylüyor. Burada da bir yetersizlik duygusu ve başkaları tarafından eleştirilme korkusu var aslında. Burada özgüven kırıklıklarından da bahsetmek çok mümkün ama şimdi danışanımın bu sözlerine, söylemlerine baktığım zaman aslında bu söz kişinin ruhunun potansiyelini kapatan bir şey. Yani bunun üzerine aslında konuşmak gerekiyor. Burada diyeceğim şey şu, aslında ruhunuz bilir ama zihin her zaman şüphecidir. Kalp bilir, ruh bilir ama zihin şüphe kısmında bizi çok geride tutar açıkçası. Ve diğer bir kaydından bahsetmiş, hep aynı şeyler benim başıma geliyor demiş. Evet, tekrarlayan döngüleri fark edemezsen, karmasal veya işte duygusal alanları anlayamazsan o zaman aynı ders tekrar aynı şekilde senin hayatına akar, tekrar eden bir enerji yaratır. Bu da bu şekildedir. Zaten diğeri çok bilindik, çok tanıdık açıkçası. Bunu bileceğinizi düşünüyorum. Herkeste var ki bende bile zaman zaman vardı ve çok şükür çalışmalar sonucu bunu artık kendi alanımdan uzaklaştırdım. Bu ben değersizim ve beni kimse sevmiyor kısmı. Şimdi sevgi eksikliği, onaylanma ihtiyacı ve terk edilme korkusuyla yapılan bir şey. Burada danışanım birkaç olaydan bahsediyor ve sonra bunu yazmış. Ama şimdi burada kişi kendi ruhunun öz değerini aslında unutuyor ve bunu unutmasından kaynaklı bir yanılsama yaratıyor.
Ama şunu unutmayın, ruhunuzun değeri sonsuzdur. Unutan sadece zihindir. Burada biz zaten zihnimizi bir adım geriye alıp anda kalarak, akışta kalarak sadece ruh ve kalple birlikte ilerleme yolunu seçmeliyiz. Tabii ki zihnimiz her zaman bizimle olmalı. Çünkü mantık da çok kıymetli bizim hayatımızda. Mantıklı karar vermek bazı anlar için, hatta birçok an için çok doğru. Ama ruhun ve kalbin önderliğinden sonra, yani onun süzgecinden geçtikten sonra kalbe danışırsak aslında bizim için her şey çok daha keyifli ve güzel olacak. Sevgiler, hoşça kalın.